Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle RdR Deep Pro'muzu bir tanıtalım. Yeni alan arkadaşlarımız ve kullanıcı arkadaşlarımıza en azından bilgi sahibi olurlar. 32 santimlik arama bobinine sahiptir. 8 kilohertz'den çalışır. 6 adet kalem pil alır. Manueldir kendisi. Çekim mesafesi ise metal ebatının büyüklüğüne göre 1 metre civarına kadar algılama gücüne sahiptir. Evet arkadaşlar, şöyle portlarını gösterelim, düğmelerinin ne işe yaradığını gösterelim. Makinamızda 4 tane port var, düğme var, 2 tane şartel var. Evet, bunların ne işe yaradığını şöyle kısaca söyleyelim. Volüm aç kapa ve ses. Sens yazan bölüm makinamızın bir nevi hassasiyet ve derinliğidir. Bu görmüş olduğunuz şartel ise yukarı kaldırırsanız bütün metallere aynı sesi verir. Aşağı çektiğiniz zaman şarteli çift ton sesine geçer. Yani iki tane metala ayrı ayrı ses verir. Burada görmüş olduğunuz makinede demir silme özelliği var. Lakin biz demiri sildirmeyin diyoruz. Çünkü niye derseniz, siz buradan demiri sildirseniz makinaların bütün alayında derinliği zayıflar. Yani derinliği düşer. O yüzden dolayı demir bölümümüz kapalı konumda kalsın arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz şartelimiz ise yukarı kaldırırsanız manuel toprak balansını yere pompalayaraktan bu porttan kendiniz yaparsınız. Şarteli aşağı indirirseniz makina bütün arazi şartlarında kendisi otomatik toprak balansını ayarlar. Mesela şöyle bir biz test yapalım. Sadece bu bilgi amaçlıdır. İş yerinde olduğumuz için makinamızın derinliğini fazla açmadan makinamız rahat çalışsın. Makinamızı buradan sonuna kadar açıyoruz sesini. Sensini de, yani makinamızın hassasiyetini de hafiften bu şekilde bırakalım. Evet, şu an elimizde bir tane değerli ve bir tane değersiz metal var. Şöyle gösterelim. Elimizde bir adet altın, bir adet de demir var. Şöyle demiri de gösterelim. Şu şekilde altını da gösterelim. Evet, değerli metallerin hepsine bu makina ince ses verir. Sadece demir içerikli olan metale de kalın bir ses verir. Şu şekilde gösterelim. Önce altını salla. Tamam, çekebilirsin. Sıradaki demir. Demiri salla. Evet, demirin sesi farklıdır. Peki şimdi biz buradan ne yapalım? Demiri kapatalım. Şu şekilde demiri kapattık. Demiri salla. Şu an demirde herhangi bir ses yok. Demiri çek, altını salla.
Evet. Demiri kapatabiliyoruz. Değerli metali demiri kapatınca değerli metalı kapatmıyoruz. Ama biz her zaman için ne diyoruz? Makinede çift ses tonu olduğu için demiri kapalı bölümde bırakıyoruz. Az önceki bahsettiğimiz şartel, bu şarteli yukarıya kaldırırsanız demire de aynı ses verecek makina. Altını tut. Altına da aynı ses verecek. Şimdi biz şarteli aşağıya indirdiğimiz zaman makineye diyoruz ki değerli ve değersiz metali ayır. Şimdi indirdik. Tut demiri. Demire kalın bir ses. Değerli metal. Evet, değerli metale de ince ses veriyor. Dediğimiz gibi kullanması çok basittir. Gayet başarılı bir makinadır. Evet arkadaşlar, RdR deep pro 6800 TL, kutu içeriği yanında hediyelerle birlikte 6800 TL'dir. Adınıza faturalıdır bu cihazların hepsi. 2 yıl boyunca da garantisi vardır. Aklına soru işareti kalan arkadaşlarımız da bizzat telefon numaramız profilde mevcuttur. Bizi arayıp bilgi